Bunlar ha.
Yusuf abi nasıl gidiyor işler? Yusuf abi kolay gelsin.
Çok çok şükür abi.
Bugün hangi pazardasın söyle, yerini söyle.
İnce su pazarı.
Aa Yusuf abi ben ne diyeyim, öğrenci geliyor sana dışarıdan, vatandaş geliyor, bayan geliyor.
Bana herkes gelir.
Geliyor da geliyor. Evet.
Bu benim, atma atma.
Yusuf abi.
Domates atma.
Of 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 of.
Çek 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 çek.
Of.
Acı da basayım mı?
Of. At at aç at at.
Az az az.
Of of of.
Fazla durma, adamı çarpar.
<laughs> Şu güzel insan.
Çek.
Of of of.
Yürü bir de ayran al.
Recep.
Harika.
Burada pazarcı mısın yoksa dışarıdan mı geldin?
Yok, öğrenciyim, pazar alışverişe geliyorum.
Öğrencisin, buraya geldin Kudüs abinin bu köftesine.
Aynen. Aynen.
Değil mi? Lezzet durağı.
Köftesini de yiyip evime gidiyorum.
Eve gidiyorsun.
<laughs>
Evet sevgili abi, lezzet nasıl lezzet? Güzel insan, afiyet olsun.
Gel gel bu abiyle röportaj yap gel.
Allah abi süper. Lezzeti süper değil mi? Gel. Afiyet olsun, Allah razı olsun abi. Lezzet.
Çok güzel, mükemmel. Kudüs abi köfte de on numara.
Mükemmel değil mi? On numara değil mi? Babam nasılsın? Doy yumulmuşsun, canını yerim ekmeği bitirmişsin herhalde.
Her zaman buradan yiyoruz. Başka bir yerden yemiyoruz yani.
Ama lezzet değil mi?
Ankara'da bir tane köfteci, başka yok.
Yok değil mi?
Başka yemek yok ya, o yüzden.
<laughs> Abi sen lezzet farklı değil mi?
Domates içine.
Kudüs abi bu işin
Ha. Yusuf amcanı çek.
çekeyim abi. Ha.
Çek abi, çek abi, çek abi.
Kudüs abim döktürüyor ya, şuna bak abim ya.
Ha.
<laughs> Yeşilli Yusuf abi. Yusuf abi.
Ha.
Yeşilli koyacaksın değil mi?
Yeşillik Hamza, yeşillik at babam.
Ha Hamza Bey.
Tamam. Ona şeye ver, Yusuf abime ver aslında.
Ha dur abimle orada da konuşuruz ha.
Kime?
Bu kimin?
Şeye, Metin gibi Metin. Metin? Şuraya şuraya.
Bunu atayım mı?
At at soğanın acısını at.
Bir tane mi?
İki iki.
Ha.
Askıya koy da ayran da al da kurban.
Çek çek. Pazarların lezzeti.
Gel bak yanıma. Şimdi reklamını şunu çek, ondan sonra arkadan bak.
<laughs> Vay canına yerim abim, güzel abim gene kokuyu vermiş burcu burcuya.
Döktürüyor, döktürüyor. Kudüs'ü baba gene döktürüyor.
Kudüs'ü baba her zaman ya, Kudüs abi takip ediyoruz ya. Kudüs abi de mi Kudüs abi?
Ya ne de takip edeyim?
Ankara'nın en nezih köftecisi burada.
Burada abi biliyorum abi biliyorum. Oo, Kudüs abi ben sağ olsun. Kudüs abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Kalite değil, lezzet var diyor.
Lezzet söyle bana canı yerim.
Baksana elimizi yiyoruz abi.
<laughs> Eyvallah. Şuna bak abi ne diyor Kudüs abi ya.
Ya dayı sen neredesin ya?
<laughs> Kurban olurum sana.
Ankara'da var işi, biz bırakırız bu işi.
Bir daha söyle şu paranoyu.
Biz, bizim işimiz bu, mesleğimiz bu.
<laughs> Evet.
Davar güçlüye göndeririz herkesi biz.
Abi şunu ayak Kudüs abi.
Hamzam şunu al da iyi mi?
Of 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 of.
Hamza, şunu abilere ver.
Hangi abilere?
Buraya.
Abi ne atayım içine? Soğan da.
İçinde her şeyi doktu abi. Köfteyi yedin. Afiyet olsun.
Sağ ol abi.
Herhal Kudüs abinin devamlı müşterilerdensiniz.
Evet.
Nasıl buluyorsun lezzeti, nasıl buluyorsun? Ekmeğin tadı, köfteniz, hep senin ayranın.
Kudüs abi her şeyin en iyisini kullanır. En kalitelisini yapar.
Evet.
İşin hakkını verir.
Temiz iş yapar.
Aynen, temiz iş yapar. Tezgahı da tertemiz.
Belli zaten görünüyor evet.
Yaklaşık otuz yıldır Kudüs abiden köfte yerim.
otuz yıllık of of of.
otuz yıldır.
Ama le, damağa verir lezzet değil mi?
Aynen.
El kıvamı, el, elin tadı çok güzel Kudüs abi.
Çok güzel değil mi abi? Doğru söylüyor.
Aynen. Onun babaannesi de köfteciymiş zaten.
<laughs>
Oradan geliyor el lezzeti.
Kırşehirli değil mi hemşerim?
Kırşehirli.
Kamanlı. <laughs> Evet abi, afiyet olsun.
Kırşehirli Neşet abinin köylüsü.
Köylüne değil mi? Memleketine, evet.
Neşet Ertaş'ın, Neşet Ertaş'ın memleketinden.
Evet, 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 evet. Kolay.
Kudüs abinin sesi de güzeldir. Bir ara türkü söyler.
Abi sen de burada pazarcılık yapıyorsun. Tezgahta ne var senin?
Yeşillik var abi bende.
Yeşillik var. Çok güzel abi. Afiyet olsun. Kolay gelsin. Bereketli olsun.
Sağ olasın abi.
Güzel insan. Bu şeyi kaydedeyim abi sen. Farklı bir şey ya.
Abi ben şimdi şöyle söyleyeyim. Kutlu'ysa ben dışarıda yemek yemem. Bu köftesini yedikten sonra her pazartesi normalde gelmiyorum. Sırf köfte için geliyorum abi.
Değil mi buraya, değil mi abi?
He.
Ama yapıyor değil mi abi ya?
İşi gücü rast abi, güzel yapıyor. İşinin hakkını veriyor abi.
Güzel yapıyor.
İşinin hakkını veriyor.
Değil mi? İşin hakkını ver.
He.
Doğru söylüyorsun abi.
Yemek isteyenleri buraya bekleriz. İncesu pazarında. Çıkın çıkın gelin.
Lezzet durağını, sokak lezzetlerine değil mi?
Yani aynen.
Evet abi, kolay gelsin.
Kutlusu baba teşekkür ederiz abi. Abicim.
<laughs> Abi ben Kutlu abi bir sene iki sene de takip ediyorum gerçekten.
Yakışıklı baksana abi.
Her gelmemde aynı müşterisi potansiyel ya. Hele Yıldız'da kuyruk var.
Yetiştiremiyorlar abi. Yetiştiremiyorlar. Ya bağırmayın lan.
Evet, dürüm de yapıyor lavaşla. Abi sen de habercisin herhalde böyle gider. Değil mi?
Evet.
Pazarcı değilsen vatandaşsın.
Yok vatandaş. Aynen.
Köftenin lezzetine geliyorsun.
Aynen öyle. Az önce arkadaş tattırdı. Çok beğendim.
Evet.
Ondan geldim. Şimdi paket de yaptırıyorum.
Abi, abinin nereye gitsem bura gene bugün sakin kuyruk var.
Doğrudur.
Ve diyorum ben bankacılara diyorum gelin güzel bir köfte tadın Kutlusu abinin tezgahından lezzet harika döktürüyor.
Hamza, şunu bir abiye ver ya. Abi soğan alacaksın mı?
Ne kadar abi? Abi ne? He at abi. Ne kadar yarım abi?
seksen lira abi.
Ha. Kutlusu abi kolay gelsin, bereketli olsun.
Sağ ol abi.
Ya, bu hafta görüşmek üzere Yıldız'da.
Tamam, beklerim. Bu hafta iyi gel ha.
Tamam, iyi gelirim. <laughs> Evet arkadaşlar, Kutlusu abi diyor ki ben ne diyor?
Al abi.
Dur abi onu sar da geliyor. Al.